Herkese merhaba. Ne zamandır ajanda videoları gelecek, ajanda videoları gelecek diyordum. Sonunda geldi. Bugün yeni ajandamın kurulumunu yapacağız beraber. Bu eski ajandam, daha önceki videomdan görmüştünüz. Eğer izlemediyseniz onun linkini aşağıya bırakacağım zaten. Şimdi de e, benim markam olan Get Estilo ajandama bu ajandayı geçireceğim. Aslında bir süredir tamamen içini bu ajandanın içine geçirip kullanıyordum. Ama şimdi tam olarak iç kısımlarını birbirlerine transfer edeceğim ve yeni ajandamı kullanmaya başlayacağım. Hadi başlayalım. Bu arada bu Get Estilo ajandalarını get estilo nokta com adresinden alabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden de takip etmek isterseniz kullanıcı ismi yine get estilo. üç tane farklı tasarım var şu anda. Bunun ismi Goldie. Gördüğünüz gibi benim eski Forever New ajandama çok benziyor. Sadece ben birazcık daha gold olmasını istedim. Bu daha e, bakır tonlarına kaçıyor birazcık. Yani gerçek hayatta öyle, umarım videoda görünüyordur. Ben birazcık daha gold olsun istedim. O yüzden yeni ajanda birazcık daha e, sarı sarı. İki tane daha modeli var. Bir tanesi Boss. Bu gördüğünüz. Ben bunu da kullanıyorum şu anda iş için diyeceğim. Ee, bir tane daha var Fleur. Onu kullanmıyorum. Ee, ondan şu anda elimde yok. Ama internet sitesinden onu da görebilirsiniz. Hadi hemen başlayalım o zaman. Ee, gördüğünüz gibi ben bu ajandayı daha önce kullandım bir süredir. O yüzden buradaki babamla küçüklük resmim hala duruyor. En başta hemen kalemlerimi transfer ederek başlıyorum. Bunları kullanacağım için dışarıda bırakacağım. Daha sonrasında eski ajandamdan yeni ajandama geçirmek istediğim bütün bilgileri tek tek geçireceğim. Bu arada birkaç tane malzeme kullanacağım. Size şu ajanda kutumu göstereyim ben. Burada benim bütün ajanda malzemelerim var. Ee, kullanacağım, şimdi kullanacağım malzemeler bu üç tane ayraç. Get Estilo'ya ait e, ve yakında internet sitesinden satın alabileceğiniz ayraçlarım var. Bunları kullanacağım. İsviçre'den aldığım birkaç tane yapıştırma var. Sticker. Burada eski ajandamda da kullandığım bazı post-it notları var. Bunları alacağım yine yeni ajandaya da. Bugün çok fazla süsleme yapmayacağım. Sadece ajandayı geçirmek istiyorum. O yüzden bu washi tape'leri falan kullanmayacağım. Ama çok yakın zamanda ajandamı süslediğim bir videoda gelecek. Onun için de kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin ki yeni video yüklendiği zaman sizin de haberiniz olsun. En baştaki sayfayı ayraç olarak bırakıyorum. Daha sonrasında kişisel bilgiler var. Benim buradaki olan bilgilerim zaten. Bunları geçireceğim şimdi. Kullandığım kalemin yapısından dolayı daha kurumadı. O yüzden bu sayfayı çıkarttım. Kuruması için bir kenara bırakıyorum. Bu sayfanın arkasında da yıllık hedeflerim var. Burada eski ajandamda vardı. Bunu da ön sayfa kuruduktan sonra ekleyeceğim. Yıllık hedeflerimizi yazalım. Bu güzel cici altın rengi yapıştırmalarımı yapıştırdım. Bu sayfayı geri koyacağım. Şimdi aylık olan sayfalarda eski aylık olan sayfalardan bakarak notlarımı alacağım. Önce bu altın rengi kalemle doğum günü gibi, özel günler gibi günleri yazacağım.
Gördüğünüz gibi benim ajandamda tarih ve e, hangi ay olduğu yazmıyor. O yüzden bunları kendim elimle yazmam gerekiyor. Ben bugün siyah bir kalem kullanacağım, Stabilo. E, ama daha dediğim gibi ilerleyen zamanlarda size e, buraları nasıl süslediğimi de göstereceğim. Şimdilik bununla başlayalım diye düşündüm. Ajandanın, ajandamın baş tarafındaki yıllık kısmı alıyorum. Ocak bire bakıyorum ve pazar gününe denk geldiğini görüyorum. O yüzden buradan geriye doğru e, iki bin on altıyı yazacağım önce. Süsleme yapmayacağım dedim ama şunu bir denemek istiyorum. Bir ocağa böyle altın rengi kalemle yazıyorum şu anda. Kuruduktan sonra da içine e, siyah kalemle tekrar yazacağım. Bakalım nasıl görünecek. E, sanırım ben bu görüntüyü daha çok sevdim. Bu şekilde devam edeceğim. Ocağı bitirip geri geliyorum. Evet, Ocak ayı bitti. Şimdi Şubat ayında normal e, herhangi bir siyah kalemle devam ediyorum. Yine bu iki bin on yedi listesinden bakarak günlerine. Bütün bu süreci tabii ki videoda göstermeyeceğim, yoksa çok sıkıcı ve çok uzun bir video olur. Ama özetle bütün yılı bitirdikten sonra, bütün önümüzdeki yılı bitirdikten sonra bugünden itibaren bir Ocak iki bin on yediye kadar olan tarihleri de yazacağım. Onları en başa ekleyeceğim. Tabii siz direkt öyle de başlayabilirsiniz. Ben hani direkt bu ajandadan bu ajandaya geçiş yaptığım için bütün tarihleri geçirmek istedim. Daha sonrasında da e, kalan ajandaları da iki bin on sekiz için, kalan sayfaları da daha doğrusu iki bin on sekiz için kullanacağım. E, ondan sonrasında da bütün bu ajandayı tamamen kaldıracağım, paketleyip diğer ajandayla devam edeceğim. Ve artık bu sayfaya bazı bilgiler girmeye başlayabilirim. Mesela altı Ocak benim babaannemin doğum günü. O yüzden oraya bir tane sticker yapıştıracağım. Böyle doğum gününü gösteren hediye paketi şeklinde bir sticker koyacağım. Doğum günlerini ben en alta yazmayı seviyorum. Yine burada doğum günleri var. Benim ve annemin. Onları işaretleyeyim. Ve dediğim gibi bütün ayı özel günlerle dolduruyorum. Bu doğum günlerini yine şu sayfalardan da bakabilirsiniz. Mesela on yedisinde de bir arkadaşımın doğum günü varmış. Hemen önce onu yapacağım. Okey. Ocak ayını buradan devam ediyorum şu anda. Mesela burada check-up'ımızı yaptıralı bir yıl olmuş. Onu not almak istiyorum. Ben genelde böyle önce bir kalp açıyorum. Ee, bu işlemi eğer başarıyla tamamlamışsam altın rengi kalemle, eğer tamamlayamamışsam da içini siyah renk kalemle dolduruyorum. Böylece yapmadığım işlemleri sonraki bir tarihe atıyorum. Ve bunun gibi tüm ayları tek tek geçiriyorum. Eski ajandamdan hemen arka sayfaları alacağız. Yani şöyle e, yıllık tarafın her hepsini burada bırakacağım eski ajandamda.
Ama yıllık taraftan sonra olan bütün özel bilgilerimi, özel e, insertlerimin hepsini aynen transfer edeceğim. G T Estilo'nun da kendine ait bazı özel, işte yemek planlama vesaire gibi e, işlikleri var. Hazırlanıyor şu anda. Onlar bittiği zaman onlar için de ayrı bir video yapacağım. Buradaki bütün bilgileri de onlara geçireceğiz. Ama şimdilik şunu gösterebilirim. Bu e, mesela YouTube fikirlerim, işte kamera bilgileri, notlar, işte yemek listesi gibi vesaire vesaire. Bunu komple yeni ajandama aktarıyorum. Şu sol tarafa hemen e, kullanacağım post-itleri vesaireleri yerleştireyim. Önce bir tane Minnie Mouse'lu bir sayfa ayracını şuraya yerleştiriyorum. Bunu çok sık kullanıyorum çünkü. Daha sonrasında tabii ki klasik pandamı buraya koyacağım. Bir tane normal not kağıdım var, yapışkanlı olmayan. Onu da buraya koyacağım. Hatta bunu içine tam koyalım. Görünmesin. Daha sonrasında böyle bir ayracım var, birazcık daha büyük. Onu da şuraya koyacağım. Dediğim gibi daha süsleme yapmıyorum. Süsleme videoları ileride gelecek. Ee, düz pembe bir post-itim var. Bunun rengini çok beğenmiyorum ama çok kullanışlı oluyor. O yüzden bunu da gizleyeceğim. Bir de böyle pati şeklinde post-itlerim var. Onu en arkaya yerleştireceğim. Şu an Şu anda hiçbir süsleme yapmayacağım ama Get Estilo'nun yeni ajanda süsleme malzemelerinden birkaç tanesini ekleyeceğim. Ee, bu püsküllerimizden gold renginde olanı. Buna iki tane charm koyacağım. Bir tanesi bu crown e, taç şeklinde olan. Yanında böyle ufacık bir tane daha Made with Love yazan bir tane parçası var. Şöyle yakınlaştırayım. Hatta böyle yakınlaştırayım. <laughs> Bunu püskülün ucuna takıyorum bir tarafına. Diğerine de yine üzerinde Live, Laugh, Love yazan bir tane daha charm'ım var. Onu da bu tarafına ekliyorum. Bu charmlarla ilgili de bir video yapacağım. Onun fotoğraflarını vesairelerini de Get Estilo'nun sitesinden ya da sosyal medya hesaplarından görebileceksiniz. Ama birkaç tane kullanım şekli olacak. Mesela anahtarlık gibi, bileklik gibi, işte e, kitap, daha doğrusu ajanda ayracı gibi. Dediğim gibi onunla ilgili de ayrı videolar e, sosyal medya hesaplarından, YouTube'dan vesaireden bilgiler gelecek. Bunu da şimdilik buraya taktım. Gördüğünüz gibi rengi ajandayla birebir aynı. Bu da böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.